Anne bak, bu araba çok yavaş. Bozuldu mu?
2, 5, 7, 8.
Söyle bana. Anne, arabam hızlı gitmiyor. Lütfen kontrol et.
Pram, arabanın bataryası bitmiş olmalı canım. Biraz sonra kontrol edeceğim.
Ne yapabilirim ki tatlım?
Meher, lütfen Karan'ı yatağa yatır ve aşağı in. Merhaba Karan. Nasılsın? Bana gel bakalım. Söyle hadi, benimle bir oyunda rol alır mısın acaba? Hayır mı? Oo, demek önce büyüyeceksin. Tamam. Gel bakalım. Oo, tamam. Acele et ve uyu bakalım. Ayrıca anneni rahatsız etme. Meher, provalara başlıyorum. Karan'ı yatağa yatır ve alt katta bize katıl. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Provalara başlayalım mı?
Evet, elbette. Sarab, bu bir dönem draması. Ve senin karakterinin adı Kral Inderjit Singh.
Vikram Divan Manav, bundan eminim. İstihbarat subayı olarak geldi. Sahte bir istihbarat subayı. O Manav yaşıyor.
Hey, güzel bir yemek. Sorun değil Bayki. Ben yemiyorum, sağ olun. Benimle dans eder misiniz?
Hayır. O Manav değil. O Vikram. İstihbarat subayı. Sadece Manav'a benziyor. Manav sağ eliyle yemek yerdi. Pencap yemeklerini severdi. Batı yemeklerini sevmezdi. Manav böyle değildi. Sesi, gülümsemesi.
Açılış sahnesinde Kral Inderjit Singh avlanmaya gider ve giderken ormanda bir kız görür. Onu gördükten sonra Kral Inderjit Singh der ki, senin olduğun...
Aditi, neden onun laflarını söylüyorsun? Bırak o söylesin.
Bu arada yönetmen benim. Lütfen. Ha? Sarabjit, sen okuyabilir misin?
Tabii. Kalbim her zaman seninle.
Sarabjit!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.